Bir piramide baktığımız zaman piramitte üretici dedik, birinci tüketici, ikinci tüketici gibi bu yukarı doğru gidiyor. Ve bu piramitte aşağıdan yukarı doğru gittiğimiz zaman birey sayısında bir azalma görürüz. Yani dünyada üretici sayısı tüketici sayısından daha fazladır. Yukarı doğru çıktıkça bir üreme hızında azalma görürüz. Ki zaten mantıken de böyle olması lazım. Eğer yukarıdaki canlılar daha hızlı ürerlerse aşağıdaki canlıların neslini tüketirler ve bu da bir süre sonra üreticilerin yok olması anlamına gelir. Burada ikinci tüketici biri yiyor, birinci tüketici üretici yiyor mantığıyla gidersek vücut büyüklüğü de artacak. Ama tabii ki bu bir genellikle dediğimiz bir olay. Yukarı doğru gidildikçe aktarılan besin ve enerji miktarı azalırken, çünkü her basamakta bir yaklaşık yüzde doksanında bir kayıp söz konusu, ancak biyolojik birikimde bir artma görülecektir. Yani canlıların vücudundaki zehirli madde miktarı atılamayacağı gibi hep besin yoluyla bir üst basamaktaki canlıya aktarılacaktır.